10 Kasım, Türk milletinin yüreğinde derin bir hüzünle anılan, zamanın durduğu bir gün. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü anıyoruz. Bir ulusun kaderini değiştiren, cesareti, zekası ve liderliğiyle tarihe yön veren bir adam. O, sadece savaş meydanlarında değil, gönüllerde de zaferler kazandı. Onun ‘En büyük eserim’ dediği bu cumhuriyeti gençlere emanet etmesi, geleceğe duyduğu inancın en büyük göstergesi. Bugün idealleri ve fikirleriyle yolumuzu aydınlatan bir ışık olarak kalbimizde yaşıyor. Saygı ve özlemle anıyoruz.